Selamlar Çorlu Balıkçılar. Kiler denen yer. Bir bulvar var. Okullar var buralarda. Bugün hava bulutlu. Biraz soğuk. Her günümüz çok ciddi, planlı, programlı bir şekilde yaşanmaya çalışılıyor. Herkes de hayatını planlamalıdır. Çünkü herkesin zamanı çok değerli, çok kıymetli. Kendi hayatını herkes düşünürse ve iyi bir hayatı sürmeye çalışırsa şu dünyada düzelir. Ama ne yazık ki dünya düzeni öyle bir hale gelmiş ki tamamen herkes kendine bir şeyler elde etmeye çalışıyor. Kimse kimseyi düşünmüyor. Daha fazla hırsla bir şeyler elde etmeye çalışıyorlar. Düşünün, bir tane evi var, 10 tane olsun diyor, 20 tane olsun diyor. Mülk edinmesin demiyoruz, edinsin ama zengin. Nasıl zengindir? Zekatını verdiği zaman. Yani ihtiyaç sahibinde düşündüğü zaman zengindir. Düşünmediği an insan olmayı bile unutmuştur demek. Yani böyle düşünmeliyiz. Yoksa her şeyi biz elde edersek, her şey bizim elimizde olursa bir yere mi götüreceksiniz? Hayır. Herkesin gideceği yer 2 metre mezar. Bunu daha idrak edemiyorlar, düşünün yani. Öyle bir sistem, tamamen insanlar birbiriyle yarışıyor. İnsan diyemiyorum çünkü yani insan olma vasfını kaybetmişler. Nimetin değeri yok. İsraf had safhada. Kimileri bir şey bulamıyor, kimileri de aşırı böyle israf içinde yaşıyor. Allah şükür ben öyle yaşamıyorum. Hani bir sürü mülküm olsa da yaşamam. Çünkü hepsinin bir hesabı var. Ve israf haramdır. Bunları düşünelim. Kimi insanların daha barınacak yeri bile yokken düşünün yani her gün dışarılarda yatıyor.
Belki karnını doyurmak için bile bir sürü mücadele veriyor. Böyle insanlar var. Kimileri de görüyorsunuz en lüks yerlerden çıkmıyor. Yani düşünün, böyle bir tezat içindeyiz. Hiçbir sorgulama yok. Herkes işte keyfini yaşıyor. İyi insanlar var. Onları ayrı tutarak söylüyorum. Çok yanlış bir sistem içindeyiz. Allah şükür biz kendi hayatımızı düzeltip cennet haline getirmeye çalışıyoruz ama bu şeytani sistemi görünce düşünmeden edemiyor insan. Her yerde faiz haramının normalleştirildiği, bunların da sanki ideal devlette olması gerekiyormuş gibi sunulduğu şeytani bir sistemin, şeytani kanunların esiri olmuşlar. Biz esiri değiliz, bizim işimiz olmaz. Yüce Allah'ın haram kıldığı ile zerre dahi işimiz olmaz. Bu kadar net. Evet, burası Çorlu Santral. Teşekkürler.